Franke Canlı Mutfak'ta birbirinden lezzetli menüler, tariflerle devam ediyorum. Hemen şöyle bir malzemelere göz attığım zaman dana pirzola, kuru meyveler, erik ve incir olmak üzere çeşitli otlar var burada. Biberiye, fesleğen ve dereotu görüyorum. Tereyağı, nar suyu, kurutulmuş porçini mantarı, tarçın, pirinç ve zeytinyağı var. Kurutulmuş porçiniler. Şimdi pirinç de olduğuna göre, buradaki kurutulmuş mantar da olduğuna göre demek ki burada bir su hikayesi var. Buradaki porçini mantarını açıp pilavda kullanacağım suyu çıkaracağım. Kuru malzemeleri kaynar suyla biliyorsunuz ki açabilirsiniz. Ama aromanın kaçmaması için pişirmemeniz lazım. Üzerine de bir kapakla örtün ki içerideki aroma sirküle olsun. Hızlı bir şekilde eti nasıl marine edersiniz? Zeytinyağı her iki tarafına, tuz ve karabiber yine her iki tarafına hızlı bir şekilde bir et yapmanız gerekti. O zaman zeytinyağı sizin için çok büyük bir kurtarıcıdır. Zira yoğun bir yağ olduğu için transfüzyon oranı yüksektir. Ve yoğun aromatikler kullanırsanız, bu biberiye gibi mesela, biberiye çok yoğun bir aromatik. Biberiye, tuz ve karabiber, gayet güzel hızlı bir marinasyon. Dolaptan çıkardıktan sonra muhakkak eti oda sıcaklığına indirin. Çünkü sık yapılan hatalardan bir tanesi de dolaptan alındığı gibi etin kızgın tavaya atılmasıdır. Onu da anlatacağım ama önce pilavı aradan çıkaralım. Aynı porçini mantarını pilavda da kullanacağım. Ama öncelikle süzme işlemi gerçekleştireceğim. Şimdi neden bahsediyorum? Mutfakta eş zamanlılıktan bahsediyorum. Yaklaşık pilavın bir 18-20 dakika içerisindeki mantarı da düşününce su çekme süresi olacak. O 20 dakika içerisinde sosu ve eti de aradan çıkarıp sonuç itibariyle eş zamanlı olaraktan tabağa servise hazır hale getireceğim. Şimdi o zaman açalım efendim ocağı. Mantar tereyağı ile iyi çalışacağı için pilavın da lezzetini katlamak amacıyla tereyağı ile zeytinyağını birlikte kullanacağım. Endüksiyonlu ocağım çok hızlı bir şekilde çalıştığı için hemen reaksiyona giriyor. Bu kadar güçlü, bu kadar kuvvetli bir ocağı kullanırken dikkatli olmanızda fayda var. 3-4 dakika yüksek ısıda pirinci kavurmanız faydalı olacak. Şimdi açılan mantarı süzüyorum. Çok yoğun bir tadı vardır bu porçini mantarının ve suyunun. Dolayısıyla biraz açmak için normal suda kullanabilirsiniz. Tuz ve karabiber suyunu vermeden İçindeki mantarın da su çekme oranını unutmayın. Bu arada fırında yemeğim vardı. Dolayısıyla ona göre bir su ayarı yapıyorum. 1,5 parmak kadar yüksekliğinde suyunu koyduktan sonra şimdi şurada ayarı 4'e getiriyorum. Kapağını kapıyorum. Zamanlayıcı 20 dakika sonra uyar beni, pilavım hazır olsun. Şimdi videonun da başında söylediğim gibi bu 20 dakika içinde yapacağım başka şeyler var. Bunlar nedir? Etin sosu. Güzel soslar için güzel demlemeler gerekli. Bak burada işim çok kolay. Hazır elime gelmişken 2-3 tane fesleğen yaprağı. Tereyağı, kuru erik ve incir, bir çubuk tarçın, 2 tane de karanfil olsun. Hemen kavurmaya başlamıyoruz. Hemen kavurup istediğimiz yağları, istediğimiz rayaları uçurmuyoruz. Dolayısıyla soğuktan koyduğum malzemeleri ufak ufak kademeli olarak arttırarak ısıtıyorum efendim. 6'dan 7'ye. Ve sosu çektirmek için, meyveli sosu çektirmek için kullandığım su tavuk suyu değil, et suyu değil, sebze suyu değil ki olabilir ama nar suyu. Bildiğiniz nar suyuyla sosu çektireceğim. En son bir robottan geçirdikten sonra sosu güzel püre haline, pürüzsüz bir hale, kıvama getirdikten sonra etle servis edeceğiz. Sesi duyuyorsunuz yavaş yavaş. Elimde boş durmasın. Pişmenin bitimine doğru, pişmenin sonuna doğru mantarlı pilava ekleyeceğim dereotu var. Onu burada hazır hale getiriyorum. Biraz kaşığınızın yardımıyla siz de ezebilirsiniz kuru meyveleri. Tuz kullanacaksınız. Evet, bir pinçik tuz. Tuzun şöyle bir etkisi var. Dildeki tad alma reseptörlerini uyarıyor. Dolayısıyla tatlılarda da olsa bir pinçik tuz kullanmakta muhakkak ve muhakkak fayda mevcut. Dediğim gibi nar suyu kullanıyorum. Hafif ekşimtırak, çok güzel lezzetli bir sos olacak. Etle çok güzel uyum sağlayan. Önce şöyle bir parça hızlı bir çektirme. Hop, davlumbaz. Evet, hızlı çektirmede çıkan ilk duman hemen davlumbaz tarafından absorbe ediliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bütün nar suyunu bir anda eklemiyorum içerideki malzemeye. Biraz çektire çektire gidiyorum. İnce ince dereotunu da verebilirim. Çünkü dereotunu en başından koysaydım bütün suyu çekip tatsız bir görüntü, tatsız bir kıvam bırakacaktı. Sosu şuradan aldım. Çubuk tarçını çıkarıyorum. Buradaki bütün suyu ve meyveyi bir robottan geçireceğim.
Etle ilgili yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi mümkünse bir döküm tava edinmeniz. Şimdi bir kere şu tavayı ortaladım. Ocağın bir köprüleme özelliği var. Her iki tarafına basınca birbirleriyle eş zamanlı olarak hareket ediyor her iki gözde. Kademeli olarak ısıyı arttıracağım çünkü bu başımıza gelmedi değil. Döküm tavalar dediğim gibi endüksiyon ocağına dökülüyor. Ocaklar endüksiyonlu. Dolayısıyla çok hızlı bir termal şok yaşayabilir. Dolayısıyla yavaş yavaş hop ısıyı arttıracaksınız. Ben az pişmiş severim. Genellikle Türk insanı, bizim halkımız, bizim insanımız çok pişmiş sever. O yüzden ortada buluşup orta pişmiş bir et yapalım. Davlumbazı da açmak istiyorum. Duman da çıkacak. Tava iyice ısınıyor. Çok az zeytinyağı. Elinizi bir 5 saniye kadar tavanın üzerinde tutamıyorsanız doğru sıcaklığa gelmişsiniz demektir. Pilavın 1 dakikası var. Demlenme süresini de hesaba katıyorum. Biberiyelerinden arındırdığım güzel aromasını verdi. Ayırdıktan sonra güzel süt danası pirzolasını ilk evvela yüksek ateşte ikişer dakika her tarafına mühürleyeceğim. Bakalım. Oo, çok güzel. Şimdi bu pilavı demlenmeye bırakalım. Şöyle bir 3-5 dakika et oluncaya kadar pilav demlensin. Et tavadan sorunsuz bir şekilde ayrılıyorsa pişme işlemi tamamlanmış demektir. Biraz soslayacağım eti. Dana pirzolanız hazır. Afiyetler olsun.